Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün nlpsertifikası.com sitesiyle ve içeriğiyle ilgili size bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi sitenin hemen giriş kısmında dikkat ediyorsanız bir video var. Bu video yeni başlayacak olan eğitimimizle alakalı bir video. Hem de bize ulaşabileceğiniz irtibat telefon numaralarını da görebilirsiniz bu videonun içerisinde. NLP'nin ne olduğunu hemen aşağıda birazcık bakarsanız aşağıdaki birkaç tane daha videomuz var. Orada da aynı zamanda anlatmaya çalışıyoruz. Sitedeki temel amaç size hem NLP'yi anlatmak, tanıtmak, bunun yanında da faydalı bazı bilgiler de verebilmek. NLP sadece bir meslek sahibi olmak değil, aynı zamanda kişinin kendi gündelik hayatında da olabildiğince fazla bilgi sahibi olabileceği, kendisiyle ilgili sorunlarını da çözebileceği bir disiplin aslında. Aşağıya doğru indiğimizde hemen Sayın Ali Çiftçi'nin görmüş olduğunuz bir televizyon programı ile ilgili bir video görüntüsü var. Burada da yanlış bazı düşünceler, duygularla ilgili ve düşünce ve duygularımızı nasıl koordine ederiz, bununla ilgili bir bilgi veriliyor. Hemen altında da yine NLP'nin tanımı ve gündelik hayatta ne işe yarayacağı ilgili bir video var. Hemen altına dikkat ederseniz eğer şurada eğitimlere katılan kişilerin gerçek ve isimleri verilerek de aynı zamanda gördüğünüz gibi tek tek isimleri verilerek düşünceleri de alınmış ve bu insanlar gerçekten de reel insanlar. Eğitimleri Kişisel Gelişim Dünyası ve nlpsertifikası.com adresinden faydalanarak almışlar. Daha fazla kanıt için derken bu asıl sitemiz olan kurumsal sitemizi sizi yönlendiriyor. Ve orada yüzlerce insanın eğitimlerle ilgili düşünceleri var. Daha fazla insana ulaşmak isterseniz buradan onu görme şansına sahipsiniz. Ve NLP Practitioner ile ilgili bir reklam kısmıdır burası. Practitioner uygulayıcı demek. Yani siz eğer kendiniz için bu eğitimi alıyorsanız bu bölümdeki eğitimi almanız gerekir. Bunun bir üstü NLP Master Practitioner ve Trainer olmak üzere devam ediyor. O kadar iddialı ki eğitim %100 para iade garantisi var. İçeriğe sahip olmak isterseniz yine şurada görmüş olduğunuz kısma, yeşil kısma tıklayarak içeriği görebilme şansınız var. Çok geniş bir içerik olduğu için buraya yazamadık.
Hemen alt tarafında akreditasyon firmaları mevcut. Bunlar bizim sertifikalarımızı akredite eden firmalar. Burada önemli olan nokta hem bir üniversite hem de federasyon onaylı olmasıdır. Türkiye'de sadece üniversite ve federasyon eğitim veren firmada kişisel gelişim dünyası. Tabii işin en güzel taraflarından birisi bu eğitime katılan kişilere beden dili video eğitim seti ki 6 DVD'den oluşur, 12 dersten aynı zamanda teşekküldür. Piyasada satılan bir ürün değildir. Dışarıda bulabileceğiniz ve değeri 69 TL değerindedir. Yine ikincisi hafıza teknikleri, üçüncüsü burada görmüş olduğunuz gibi, üçüncüsü anlayarak hızlı okuma teknikleri, dördüncüsü liderlik ve yöneticilik, beşincisi stres ve öfke kontrolü, altıncısı temel psikoloji olmak üzere toplamda 6 adet DVD'yi de yine buradan herhangi bir bedel ödemeden yukarıda dikkat ettiyseniz eğer eğitime katılan herkese hepsi hediyemizdir. Toplamda 6 tane de bonusu elde ediyorsunuz. Burada yine o eğitimlerin içeriğiyle ilgili kısa bir video hazırlayıp koyduk. Bu da alacağınız sertifikalarla ilgilidir. Türkiye'deki ilk resmi sertifika ve diploma boyutundaki sertifika yine federasyon onaylı olması hasebiyle de yarı özel, yarı kamu alanında da işe yarayacak olan bir sertifikayı görüyorsunuz. Hemen altında Sayın Ali Çiftçi'nin NLP ile ilgili sunumu var, küçük bir sunumu. Bu butona tıklayarak da asıl sitemize gidip oradan kayıt kısmından kayıt yaptırdığınız takdirde 24 saat içerisinde size ulaşılacak ve bilgi verecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.